Melodimle kalkı dansa, ritmim ile giriyoruz türbülansa, yeni D N A rapimi.
Ben bir ineğim, ben bir ineğim, ot yerim, süt veririm, sütümü içerim.
Cabbar abiye ne oldu? Allah Allah, bak unuttum, Cabbar abi görmedim ben ne zamandır ya. Ne oldu Cabbar abi? Bir yerde mi unuttum? Gel. Ne oldu acaba? Araba falan mı çarptı acaba yolda? Allah Allah bak. Merak ettim şimdi. Bayağıdır görmüyorum ya. En son nerede gördüm ben onu? Yolda geliyorduk birlikte ya. Ne oldu acaba? Neyse gelir ya. Akşam ben giderim eve, evde olur büyük ihtimal. Bir şöyle bir şey alayım. Oh. Su güzelmiş ya. En son denize girdiğimde denize girdiğimde su görmüştüm. Oh. Rahatladım ya. Şu abinin bir kıyafetlerine de bakayım. Vay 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 vay. Çok lan bu ne? Aha. Bunun içinde para olması lazım. Bunu ben soyarım ya. Bunu ben soyup bir tane ev alırım şuradan kendime. Çok güzel fikir lan. Şunu giyeyim. Altıma da şunu giyeyim. Vay vay vay. Çok güzel güzel oldum ben ya. Çok yakışıklı oldum ya. Yok. Vay vay. Şöyle bakayım aynaya. Anam anam anam, ne kadar yakışıklı olmuşum ben ya. Çok güzel olmuşum ya. Vallahi abiye bak çok şey ya. Gideyim bir bari aşağıya. Anam anam anam, şuna bak. Şuna bak. Cabbar abi kötü bir şey olmadıysa bari. Neyse. Görüşürüm onunla ya. Bir şey olmamıştır ona. Merhaba abi. Oo kardeşim çok güzel olmuşsun vay. Sana bak masaya şey koydum, yemek koydum, onu yesene. Yemek mi koydun abi? Nerede abi? Aha. Bu benim abi. Hay ya senin bunu ye, sen bunu açsındır şimdi. Sağ olasın abim ya. Benim bir de bir bizim benim bir arkadaşım vardı. Ona onun için bir tane daha fazladan verebilir misin ya? Benim arkadaşım vardı. O da çöplüktür. Onu ona götüreyim akşam. Oğlum sen bana desene ya, onu da getirseydin peşinden. Abi o gelmek istemedi ya. Al şunu kardeşim sen. Tamam abi sağ olasın, bunu ben götüreyim şeyi bizim abi.
Bir ara onu da getir oğlum. Şimdi bak haksızlık olmasın. Onu da bir şey yapayım. Bir de seni ben berbere götüreyim lan. Saç tıraş ol. Elini yüzünü yıka. Şöyle bir tıraş ol. Kendine gel. Çok güzel olsun. Yok abi sağ olasın ya. Çok zahmet verdik. Oğlum ne zahmeti lan. Sen o şeyi niye? Oh güzel doydum ya. Sağ olasın abim, ne yapacağım şimdi ben? Ha oğlum ben, ben sana gel göstereyim ya. Senin duracağın yeri göstereyim. Gel benimle. Gel kardeşim gel. Buraya bak. Burayı mı beğendim bak. Bak buraya bak. Heh. Ha bak. Bak bura mı daha iyi? Abi bura tabi daha iyi ya. Şuna bak. Bura çok daha iyi. Ben burayı çok beğendim. Bura benim olabilir mi abi? Ha bura senin olsun. O zaman karşısı da arkadaşının olsun. Arkadaşını getir. Orada onun olsun. Soğuk sağ olasın abi ya. Ben gideyim bir arkadaşımı bulmaya gideyim. İyi hadi kardeşim görüşürüz. Dikkat et ha kendine. Tamam abi sağ olasın. Hadi görüşürüz. Oğlum. Abi. Benim arabayı alsana ya. Arabayla git. Al şu anahtarları. Vay vay bu mu abi? Evet kardeşim ya, bunu bak. Sen bunu şimdi sağ taraftakine sağ bu, bu otomatiktir abi. Bunu sağ tarafa bastın mı gider, sol tarafa da bastın mı da geri gider, tamam mı? Tamam abim ya. Sen öğrenirsin bunu, kolay bu, bunun hiçbir şey yok. Eyvallah abi, hadi görüşürüz. Vay vay vay. Öf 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 şuna bak be. Allah Allah, Cabbar abi ne oldu acaba ya? Bak onu çok merak ettim ben. Cabbar abi. Cabbar abi. Allah Allah. Cabbar abi yok ya. Neyse ben gideyim bari. Akşam olmuş ya. Oğlum bence ben bugün bu Ahmet abinin evini soyayım ya. Ben bugün evini soyayım. Gideyim bir araba alayım kendime. Kendi işimi döndüreyim bence ben. Daha mantıklı olur çünkü. Çok güzel olur. Vay be, güzel mekan yaptım ya. Güzel yerim oldu ya. Çok güzel yerim oldu. Bence ben bugün çaktırmadan gideyim. Tuvalete bir şey olsa tuvalete gittim derim. Sessiz sessiz. Bu ne oğlum, her yerin ışığı açık uyuyor herhalde.
Aman aman adam uyuma la. Ses çıkarmadan gidem. Aha. Ee, bunun şifresi var. Ben olsam şifreyi bir iki üç dört yapardım. bir iki üç dört. Tamam oğlum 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 şu paralara bak. Abo. Topla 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 topla. <laughs> Ses çıkarmadan gitmedin haberi olmasın. Tipe bak. Koş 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 koş. Of. Bugün paramı da aldım. Çok güzel uyurum şimdi. Of of. Hala akşam ya. Neyse ben şu arabayla çıkayım bari. <coughs> Gideyim önce kendime bir tane telefon alayım. Abi bunlar ne yapıyor saat on ikide ya? Saat on ikide adamlar ne yapıyor ya? Şunlara bak. Ne kalabalık ya. Şuraya, burada vardı herhalde telefoncu. İyi akşamlar abla. Sabah oluyor ya. Sabah da oluyor. Nerede şu telefonlar? Ha, şuradan telefon alayım. Bu telefon güzelmiş ya. Of of güzelmiş bu ya. Allah Allah. Dur bunu geçireyim kasadan. Abla buyur şunu al. Lan arabam gidiyor lan. La Ahmet abinin arabası gitti lan.